وَاِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللّٰهَ, Allah Azze ve Celle'den sakın, yani Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına dikkat et, boyun eğ dendiğinde اَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ, İzzet onu yakalayıverdi, tutuverdi. اَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ, İzzet dediğimiz şey onu günah üzere اَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْاِثْمِ, İzzet onu günah üzere tutuvermiş, günah üzere yakalayıvermiş. Allah Azze ve Celle'ye boyun eğmeye adeta tenezzül edemiyor izzetinden ötürü. İzzet dediğimiz bu etrafla olan ilişkimiz, başkalarıyla olan ilişkimiz, bilinirliğimiz. Tabi bu etrafın değer yargıları üzerine inşa ediliyor. O bakımdan kişi buna bazen bir ömür yatırım yapmış olabiliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasında gördüğümüz durum da buna benzer bir durum. Bir ömür yatırım yaptığı ve bugün belki işte karizma dedikleri kişinin çevreyle olan ilişkisinde kendisine biçilen paye. O payenin arkasına artık e, sığınmak zorunda kalıyor ve o bilinirliğini muhafaza etmek üzere bu kez yeni yeni kararlar alamaz hale geliyor. Yani veya yeni yeni kararlar alması, izzetinden vazgeçmesi, o güne kadar o adeta bir ömür yatırım yapmış. O bilinirliğe yatırım yapmış, o çevreye yatırım yapmış. Şimdi hakkı sezince, hakka, hakkı fark edince, hakka boyun eğmek, hakka tabi olmak, hakkı tutup kaldırmak, gerekirse kendi bilinirliğini, izzetini yerle bir edecek bir biçimde halkın kendisini artık e, saymayacağı bir sonucu göze almak. Bu mesela Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh için böyleydi. Hakka boyun eğmek her şey pahasınaydı. Dolayısıyla Kureyş müşrikleri katındaki bilinirliğine o ona izzet sağlıyor. Daha önce bir saygıyı konuşmuştuk mesela. Bir kişiye duyulan saygı, toplumun duyduğu saygı, bunlar birikiyor. O kişiye izzet sağlıyor. Sadece saygı mı? Saygının yanı sıra kişinin o toplumdaki gücü bunu besliyor. Kişinin o toplumdaki sadece fiziki gücü, adam sayısı çevresindekiler değil, aynı zamanda mal, malı, mülkü, sevr, serveti. Bunların hepsi onun zaman içerisinde izzetinin e, beslendiği ve izzetinin kuvvetlendiği dayanaklar oluyor. O kadar ki yani bir şehre ilk defa yeni gelmiş, hiç kimsesi olmayan, hiçbir varlığı, yani o şehirden bir arazisi yok, o şehirden bir mülkü yok, o şehirden bir arkadaşı yok, o şehirden bir dostu, çevresi, hiçbir şeysi yok. Bu da bir o kadar zelil oluyor. İzzet nelerden besleniyor? Halkın nazarında, toplum değerlerinde. Ve o izzet eğer bir kimsede yoksa o kimse ne kadar dayanaksız, ne kadar çaresiz, ne kadar kendi başına, bir başına kalmış oluyor. O da zelil diyoruz ona. Kimsesiz, hiçbir dayanağı, kimsesi yok. Tutup sahip çıkacak, koruyacak, muhafaza edecek. Bu insanlık içerisinde eskiden beri toplumlarda bildiğimiz haliyle izzet ve zillet kavramlarının beslendiği, dayandığı şeyler. Eğer bunlar toplum değerleri üzere bu şekilde yükseltilmiş ise, siz gün gelip de hakkı toplumun kabul ettiğinden gayrı gördüğünüz, anladığınız, aklettiğiniz şekilde ikrar etmek, ifade etmek istediğinizde toplum izzetinizle sizi tehdit edebiliyor. Yani bugünden sonra seni artık saygın ve izzet sahibi olarak e, kabul etmeyiz. Senin bütün değerini sıfırlarız, yerle bir ederiz. Hatta onurunu incitiriz, belki eziyet etmeye kalkarız, işkence yaparız, aşağılarız. Bunlar kişinin Allah Azze ve Celle yolunda e, harcaması beklenen şeyler. En azından harcamayı göze alması beklenen şeyler. O yüzden Cenab-ı Hak وَاِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللّٰهَ, ona Allah'tan sakın denildiği zaman أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ, İzzet onu alıverdi. Birdenbire böyle izzetiyle e, diklendi kendisini e, ve karşılık vermedi. İzzeti onu ithm, günahta tuttu. أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْاِثْمِ. Ne kötü bir insan davranışı bu. İzzetine mahkum olması. Geçenlerde bir mühtediyi okuyorum. Bu Ürdün asıllı, Hristiyan kökenli e, A B D'ye göçmüş. Ama Müslüman olduğunda bu hanımefendi ailesinin kendisini eve kapatıp uzun uzun darp ettiklerini anlatıyor ve hep kendi aralarında durup durup millete ne diyeceğiz dediklerini konuşuyor. Amcaları, babaları, bunlar hepsi e, kilisede papazmışlar. Aile bir Hristiyan, sade öyle bir Hristiyan aile değil. Aynı zamanda Hristiyanlığı anlatan, efendim misyoner faaliyetlerde bulunan, bunun müdafii, savunucusu, müjdecisi ve benzeri bir toplumda bilinirlikleri var. Şimdi kendilerinden birisi Müslüman olmuş. Dolayısıyla durup durup kendi aralarında, yani bir yandan ona öfke kusarken, onu darp ederken, diğer yandan da dönüp hani batıl bir şeye kapıldı, efendim dalalete düştü, böylece e, cehenneme gidecek gibi bir korkuyla, böyle bir serzenişle değil de toplumdaki bilinirlikleriyle insanlar bize ne der, insanların e, hakkımızda söyleyeceklerini düşündükçe iyice öfkeleri kabarıp daha fazlasını yapmaya kalkıyorlar. Dolayısıyla izzet eğer kişiyi haktan engelliyorsa, doğru gördüğü, bildiği şeyden evet kendi içinde şöyle bir düşünce gelişiyorsa, evet bu duyduğum ve şimdi reddettiğim şey aslında bana doğru geliyor. Fakat ben bunu kabul edemem. Kabul edersem etrafımdaki insanlar bana duydukları saygıdan vazgeçerler. Dolayısıyla neyi mi kaybederim? İzzetimi kaybederim. Halbuki ben bu izzetim için bir ömür harcadım. Bu çocukları büyüttüm, bu çevreyi oluşturdum, bu insanları eğittim, hocalık yaptım, efendim şu meslekten bilindim, bu meslekten bilindim, bu kisveyle bilindim, bu şekilde tanındım. Dolayısıyla onlardan ayrı düşersem izzetimi kaybederim. Halkın tabir ettiği şeref, bilinirlik, saygınlık, bunların hepsi izzet şeyi altında.